Alemi bölümü 29 başlamıştır. Başlamıştır. Daranana. Daranana. Abi çatmadık mı? Oğlum Hıcı Bıcı'nın yerine gidiyor. Sen nereye geldin? Allah Allah. Bu eleman da çok, bu CC de çok aptal. Abi aptal maptal yakışmıyor. Yakışmıyor ama sen yakışmıyor oğlum. Neyse. Tutayım da. Abi çattık. Böyle. Düşek. Merhabalar. Merhabalar. Oh, kötü yaratık. Sen benim düşmanımsın oğlum. Neden geldin? Sana ne anlaşmak istiyorum? Ne konuda? Ne bileyim oğlum. Allah Allah. Ne konuda? Tilki. Yarın gelecek. Öbürü bölümde gelecek. Nasıl? Gelecek işte. 5 bölümlük. Rusya'dan mı? Evet. Şu anda bizi istiyor sanırsam. Hadi gel anlaşalım. Kameradan bakayım. Düt. Her şey yolunda. Anlaşacaklar şimdi. Düt. Hadi gel. Ya sana böyle bir şey diyeceğim. Tilki her yerden gözetiyor. Nasıl, dört gözü mü var? Yok, o anlamda değil. Kameralardan. Dikkatli ol. Arkada kamera var. Şu anda. Ne? Sık. Sıkayım mı? İşte. İşte ama onlar olarak bir şey olmuyor. Ya sen benim dediğimi yap. Sana hiç güvenesim yok. Biliyor musun? Eğer beni kandırıyorsan seni gebertirim. Kötü yaratık.
Aldım evi. Şimdi sık. Dur, eğil. Eğil çeji. Hadi. Tamam usta, eğiliyorum. Allah Allah. Hadi. Hadi sık ucu bucu. Aa! Geber. Geber seni lanet olası. Geber. Geber. Aa! Aa! Yok oldu. Hadi gelin. Heh. Sağ olasın ucu bucu. İçeceğiz, sağ olasın dedim. Heh. Buranda başınız sağ olsun. Neden? Nal öldü ya, o yüzden başınız sağ olsun. Teşekkür ederim. Hayır, kameraları patlattılar. Olamaz. Hayır. Ama sen söyleyeyim. Pek de inanma tilkinin olduğunu. Bilmiyorum. Tilki mi değil mi? Tamam, teşekkür ederim. Tamam. Hayır. Bunu yapmanıza izin vermeyeceğim. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Çattık mı? Çattık abi. Tamam, siz inin. Eve benzini tökün. Baş üstüne patronum. Hadi gel kanka, uyuşturucunu yapak. Hadi kanka. Yaptık. Yes. Abi ne yapıyoruz burada? Hiçbir şey yapmıyoruz abi. Ya hiçbir şey yapmıyoruz. Siz burada görüyorum ki burada bir şeyler yapıyorsunuz. Şimdi yere benzin dökek. Yapmayın abi, yapmayın. Geberim burada. Hayır abi. Benzin dökmeyin evimizi. Lütfen abi. Lütfen abi. Hayır abi, yakmayın abi. Yapmayın. Hayır abi. Hayır. Hayır abi. Yapmayın. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Yapmayın. Gözünü sevmeyek. Biz göz sevmeyi sevmeyiz. Yapma abi. Yapma.
Oh, çok yoruldum bugün. Aa, Hoca Vahşi dayı ne yapıyorsun burada? Hiç doğru. La o Hıcı Bıcı nerede? Hiç dayı şey mekanında. Neyse. Bir tane Adana çayı var mı? Bizde Adana çayı yoktur. Ah, ben gidiyorum ya Hıcı Bıcı'nın yanına. Bay bay. Tamam dayı. Ne yapıyor ya bu dayı? Bir dakika sonra. Selam dayı. Ne yapıyorsun burada? Hiç torun. Niye? Bizde şey var mı? Sizde Adana çayı var o dayı. Hiç. Oh. Adana çayının lezzeti. Ya niye? Efendim dayı. Siz hapise gitmeyeceksiniz mi? Gideceğiz yakında. He da anladım. La geliyoruz bir fırtına, gidiyoruz bir fırtına. Bak kendine dikkat et. Kaç oradan, tamam mı? Tamam dayı, kaçacağım zaten, <laughs> Allah Allah. Ha bak böyle ol. Ah. Abi ne yapıyorsun? Daha iş bitmedi mi? Yok yok, hayda da çok var. Hayda da çok var. Dur şu şimdi cupsunu yapak. İş bitsin. Ha? Hop dur dur. Sen kimsin? Ben en büyük mafya babası. Şimdi sen değilsin. Nasıl? Aha da böyle. Şimdi sen nanayı yedin mi? Ne alaka? Bu alaka. Bir. İşim bitti. Bir dakika, senin ismin ne? Arçelik. Arçelik. Lan market adı o. Marketten adımı çaldın lan sen. Şerefsiz. Market adına mı daha zan geldi? Allah Allah. İsmi arası olanı koyuyorlar. Aha da şimdi her yerde koyarlar. Arçelik'in ismini çalmaya ona utanmıyor mu lan? Şerefsiz. Aa!
Geber lan. Allah Allah. Sok ağzını. Sok. Ah. Şeyde. Dur lan, kafanı dağıtacağım. İşte sen işte. Böyle olsun. Hep sana böyle. İş bitti bana, gördün mü abin kimi? Abi sanki yeni silah öğrenmiyor mu ya, Allah Allah. Git lan. Allah Allah. İşimi asableştirme. Anacı biz geldik. Hadi türü hapse gidiyoruz. Ha, nereye? Hapise hapse. Allah Allah, ne ara hapse gidiyoruz anlamadım. Neyse gidelim. Abimin arabaya. Bindik ya, çatlama sen de. Allah Allah. Sanki çatlıyorsun. Tamamdır. Ya canıcı biz ne ara hapse gidiyoruz? Şimdi gidiyoruz. Nereden düşündünüz? Dayı dedi. Gidin. Tamam. Teslim mi olacağız? Evet, ne olacağız başladı. Neyse hadi gidelim. Melonlar Alemi bölümü 29 bitmiştir. Bitmiştir.